Suyu açma, suyu suyu açma, canın suyu kaçma, suyu kaçma. Suyu açma, suyu suyu açma, canın suyu kaçma, suyu kaçma. Suyu açma, suyu suyu açma, canın suyu kaçma, suyu kaçma. Suyu açma, suyu suyu açma, canın suyu kaçma, suyu kaçma. Suyu açma, suyu suyu açma, canın suyu kaçma, suyu kaçma. Suyu açma, suyu suyu açma, canın suyu kaçma, suyu kaçma. Suyu açma, suyu suyu açma, canın suyu kaçma, suyu kaçma. Suyu açma, suyu suyu açma, canın suyu kaçma, suyu kaçma. Suyu açma, suyu suyu açma, canın suyu kaçma, suyu kaçma. Suyu açma, suyu suyu açma, canın suyu kaçma, suyu kaçma.